Herkese yeniden merhaba. Yemek hazırlamak için mutfaktayız. Sabah kahvaltımı az önce gördünüz. Başıma ne geldiğine inanamazsınız. Bu cam, hani saklama kapları oluyor ya, cam saklama kaplarımdan büyük boy olan bir tanesini derleyip toplamaya çalışırken düştü yere ve yani yere değil aslında, tam olarak ayağımın üstüne düştü. Ayak kemiğimin üstüne düştü. Ayağım şişti ve şu an üzerine doğru düzgün basamıyorum. Sol ayağımın üstündeyim. <laughs> Sağ ayağıma basamıyorum asla. Ve bugün gücüm olacak mı? Sporu yapabilecek miyim hiç bilmiyorum. Çünkü ayakta zor duruyorum. Belki bacak alıştırmalarının bir kısmını sorun olmadan yapabilirim diye düşünüyorum. Ama eğer programa henüz bakmadım. Ayakta yapmamızı gerektirecek işte bu hani fat burn ya da standing abs tarzı bir eğer egzersiz olursa büyük bir ihtimalle yapmam mümkün olmayacak. Sizce bu Tanrı'nın bana challenge senin neyine? <laughs> Bırak bu işleri, devlet su işleri falan deme şekli mi yani? Hiçbir fikrim yok. Aksilikler üst üste geliyor sürekli. 14. günde zaten baktım oradaki şeyler opsiyonel. Dedim ne? Opsiyonel mi? Çok beklersiniz. Asla <laughs> yapmayacağım dedim ve uyudum. <laughs> Tam yani geri döneceğim diye düşünüyordum harika spor programıma. Kötü oldu. Bakalım bacak hareketlerini deneyeceğiz. Her şeyi yavaş yavaş temkinli bir şekilde yapmaya çalışacağım ama ayakta olmamı gerektirecek, işte ne bileyim hani lunge yapmamı gerektirecek ve ayağımı bir şekilde yoracak şeyleri yapamayacağım. Çok ama çok ağrım var şu anda çünkü. Ne olduğunu ben de anlayabilmiş değilim. Yarın <laughs> acilen doktora gidip röntgen çektirmem gerekecek. Umarım sizin keyfiniz yerindedir. Şimdi bir şeyler hazırlayalım yiyecek. Ondan sonra spora geçtiğimizde görüşürüz. Selamlar herkese. Başımıza gelmeyenin kalmadığı yepyeni bir günde daha birlikteyiz. Programımıza devam edeceğiz ancak Az önce de söylediğim üzere maalesef ayağıma dev gibi kocaman cam bir saklama kabı düşürdüm. 15. gündeyiz galiba. Bu arada şaka maka yarıladık. Ben hala tartılmadım. Hala yeni bir ölçüm almadım. Çok korkuyorum çünkü. Zayıf hissediyor muyum? Hayır. Daha ince hissediyor muyum? Hayır. Pantolonlarımın içine oluyor muyum? Bilmiyorum. Denemem <laughs> gerekecek. Yediklerime dikkat etmeye çalışıyorum. Minik minik kaçamaklar yapıyorum. Gerçekçi olacağım. Mesela dün akşam yemekten sonra bu şey hanım eller çok adamla kurabiyeler var ya, o kurabiyelerden bir tane yedim. Bir tane de hurma yedim. Niye böyle bir şey canım çekti bilmiyorum ama Türk kahvesi içiyordum. Yanında bunları yedim. Ayağımızın üstünde durabildiğimiz kadarıyla programımıza başlayalım. Bugünkü programda yine 4 video gördüm. Bacak çalışmamız standart, sürekli aynı koyduğu çalışma. Aslında size söylemiştim. İzlediğim o diğer tesadüfen bulduğum videodaki egzersizleri uygulamak istiyordum ben bacak için. Ama şu anda o egzersizlerin birçoğu ayakta geçtiği ve hoplamayı, zıplamayı, işte squat yapmayı, lunge yapmayı gerektirdiği için bugün onu yapmayı düşünmüyorum. Bacak egzersizleri var. Ayakta karın egzersizleri var. Bir tane daha bir şey vardı. Flat tummy miydi? Fat burn müydü? Öyle bir şey de herhalde. Ondan sonra da soğuruz tekrardan. Akşam yemeğimi ne olduğunu görürsünüz. Kahvaltım zaten artık beni izleyip de bilmeyen kalmadı herhalde. Bu arada yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor. Kendimi çok çok daha iyi hissediyorum. Yani her zaman söylüyorum size, bırakmanın eşiğine, her gün her sabah bırakmanın eşiğine geliyorum. Sizin bir yorumunuzu gördükten sonra Deniz hep berabersiniz, söz vermiştin deyip yola devam ediyorum. Bugün de yine öyle bir mesaj gördüm ve bu çok mutlu etti beni gerçekten. Başlayalım. Bacakları yormak için biraz şu direnç bandından da kullanırız belki. Deneyelim. Side plank'le başlıyormuşuz. Haydi. Bu hareketi sevdim ben ha. Ne kadar etkili olduğunu tartışırım ama şans işte. Dizlerimizin şişliği geçti. Kendimizi daha iyi hissediyoruz. Şimdi rahat rahat programa devam ederiz derken ayağımıza şak diye cam düşürdük. Bu arada ben var ya 15 gündür yanlış yapıyormuşum ha bu hareketi. Öndeyken ayağın önü, arkadayken de topuk yere değiyormuş. Tabii ben bunu öğrenene kadar 15 gün geçmeyeydi iyiydi.
Şu bir gerçek, artık bu noktada 15. günde, zaten 3. günden itibaren öyleydi. Bu bacak çalışması beni yormuyor. Aa, ben bu direnç bandını takmayı yine unuttum ya. Onu da oyuncak gibi buraya getiriyorum, <laughs> getiriyorum. Kullanmıyorum. Bu hareketin doğrusunu keşfettim. Keşfedeli hayat aynı değil, hareket de aynı değil. Heh, tamam, şimdi kullanacağım. Oo, yani şu 15 gün içerisinde yaptığım en doğru şey, tabii belli bir güç kazandıktan sonra şu anda bu direnç bandını takmak olmuş olabilir. Çünkü gerçekten hissediyorum şu an. Yanıyor. Tamam, bu hareketi geçip bunun yerine başka bir şeyler yapacağım. Çünkü şu anda ayağıma bu şekilde basmam mümkün bile değil. O zaman iç bacak çalıştırmak için başka çözümler arayalım. Şimdi şöyle ki ilk bacak çalışmasını bitirdim. Çok yorulmadım. Direnç bandımı bu sefer kullandım. Fakat ikinci video ayakta karın çalışması ve ben gerçekten ayakta dururken çok zorlanıyorum. Şu an çok ağrım oluyor. Dolayısıyla ayakta karın çalışması yerine ikinci bir bacak çalışması daha yapacağım. Sonrasında bir de fat burn vardı. Onu nasıl yapacağımı bilmiyorum ama ayak uydurmaya çalışacağım. Aynı hareketle başlıyoruz. Ay, bunu da direnç bandıyla yapsaydım keşke. Şu an iç bacak kaslarınız yanmış, yanıyor olmalı diyor. Zerre kadar da yanıyorsa ben de neyim yani? <laughs> O kadar yanmıyor ki.
Aa, ben bu bacağımı yapmıştım zaten ya, dur. Ben başlayana kadar 10 saniye <laughs> geçti. Tamamdır. İkinci bacak çalışmamız da bitti. Arkadaşlar şimdi üçüncü videoya baktım, bu Fat Burn videosuna. Ama hareketlerin bir kısmını ayakta yapıyor. Ayakta nasıl yapacağımı bilmediğim için ben yerde yatarak karın çalışmaya çalışacağım. Yani mesela bilmiyorum hareketlerin bazılarının isimlerini de. Neyse bir deneyelim ya, belki de yaparız, belli mi olur? Low impact. Kesinlikle düşük etkili bir şekilde yapacağım ama her bastığımda çok acıyor. Ha, tamam, belki bunu yapabilirim. Front kick ve punch'ı. Uh-oh. Çok dikkatli olmaya çalışıyorum şu an bu hareketi yaparken. Çünkü ayağımı yere tüy gibi koyuyorum, size öyle söyleyeyim. Ama en azından yük hani arada sırada onun üzerinden alındığı için
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding.
gayretim için bir like'ınızı alırım.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Hatta yorumlara da <laughs> tebriklerinizi kabul ediyorum.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be your no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
<laughs> Yapacağım şimdi.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Ya bunu ben direnç bandıyla yapacağım. Niye yapmıyorum ki?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for
Şu an bu direnç bandını yerleştiriyorum ya orama burama. Kesinlikle dünya kadar yanlış yapıyorum Allah aşkına. Fitness bilen falan birileri izliyorsa çok özür dilerim şimdiden.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Çok acıyor ayağım.
Kırık değilse de ben şu an kırdım ha. Yapamıyorum. Dostlar ben şu an bunları yapamıyorum. O yüzden popo sıkıştıracağım. Zaten program da bitti. Soğuyacağım. Soğumadan önce bir şöyle değişik bir şeyler yapalım. Arkadaşlar programı bitirdik. Hızlıca soğuyacağım. Ondan sonra hazırladığımız yemekten yeriz. Yani çok zorlandım. Çok zor ayakta durdum. Ama motivasyonumu kaybetmedim. Eğer yarın da kendimi hani en azından deneyebilecek kadar iyi hissedersem tabii ki devam edeceğim programa. Eninde sonunda programı bitireceğim bu arada. Bu sözüm yanlış anlaşılmasın. Ama ayağımın durumunu bilmiyorum şu anda. Yani sadece basit bir ezilme ise programa hemen devam edeceğim. Ama eğer birkaç gün dinlenmemi gerektirecek bir şey söz konusuysa o zaman tabii ki iyileştikten sonra devam edeceğim kaldığım yerden. Bugünkü program her şeye rağmen iyi gitti. Çok çaba sarf ettim. Hatta belki bazı yerlerde görmemiş olabilirsiniz ama ben <laughs> yani çığlıklar falan attım. Hakikaten zordu bazı noktaları. Eğer çıktığım bu yolda bana yoldaş olmak isterseniz, benimle siz de paylaşmak isterseniz ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın diyorum her zaman. Jinx mi ettim ya? Demesem mi acaba sağlıkla kalın falan diye? Ya acaba bizim şimdi bak bilinçaltı olumluyu olumsuzu anlamıyormuş ya. Acaba bilinçaltımda ben kendi kendime böyle jinx etmiş olabilir miyim ya? Kafam çok karıştı gerçekten. Neyse buna şu an kafa yormayalım. Biz hemen gidelim. Hazırladığımız şeyleri bir düzene koyalım. Ondan sonra da yiyelim. Size gösterelim. Bakın bakalım ne yiyeceğim şimdi.